Moğol-Japon Savaşı ikinci ve son bölüm. Moğol hükümdarı Kubilay Han, başarısız Japon seferi sonrası Japonya'ya elçiler göndererek kendine tabi olmalarını istese de, Japonya'dan tabiyet yerine elçilerin kellelerinin gelmesi üzerine Kubilay Han, yüz bini aşan asker ve dört binden fazla gemiden oluşan devasa bir filo oluşturarak Japonya'ya ikinci seferi düzenlemişti. Japonlar ise, ilk saldırıdan dersler çıkararak olası istila girişimleri için stratejik noktalara duvarlar inşa etmiş, askeri eğitimlerini revize etmişti. Nihayetinde Moğolların ikinci saldırısında Japonlar daha iyi bir mukavemet göstermiş, yerler Moğolların kıyıya çıkmasını engellemeyi başarmışlardı. Lakin Moğolların sayı üstünlüğü ve donanma gücü karşısında savunması kırılmak üzereyken tekrardan büyük bir kasırganın ortaya çıkmasıyla Moğolların büyük donanması tarumar olmuş. Böylece Japonlar bir kez daha son anda Moğol yıkımından kurtulmuştu. Japonlar Moğolların istilasına engel olan bu kasırgaya Kamikaze, yani Kutsal Rüzgar ismini vermişlerdi. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.